Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Age of History Conquerors modundayız. Yani Gürcistan vardı burada bildiğiniz gibi. Gibi ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Ee, elli beşten de otuz birinci sıraya gelmişim. Gürcistan'ı aldık arkadaşlar. Paramız var. Asimleştireyim şimdi. Daha şimdi aldım. Yeni fark ettim arkadaşlar. Ee, şeyi yapmayı. Ee, neydi lan? Aa, videoyu başlatmayı. Ondan özür dilerim. Başka bir şey yapmadım. Şurada karada ordumuz kalmış. Ee, onları kime göndersin? Arkadaşlar kime dalalım? Kime dalak yani? Kuzey Kıbrıs'a geçecek mi? Kuzey Kıbrıs Türkler burada üstünlük sağlamış. Bunların ilişkisi bakan Türkler kimle savaştı? Libya. Adamlar Osmanlı'yı kuracak çok belli. Bak. Turu geçiyoruz. Adamlar geçecek işlerinden Osmanlı devletini kurma yolunda on birinci sırada. Biz de Safevi yolunda otuz ikinci sırada. Yani kuracağız Allah'ın izniyle. Kime dalsak onu bilmiyorum. Kime dalalım? İran'a dalan diyenler de like atsın. Dalmayan diyenlerse dislike atsın. Ve bakıyoruz. Dalıyoruz İran'a. Para biriktireyim. dört yüz binde gireceğim. dört yüz bin birikince tekrar videoyu açıyorum. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş üç binlik orduyla gireceğiz. Kime gireceğiz? Video yeni gelenler bakıyorum. Ya canlı yerim çekmiyoruz oğlum ya. Yeni gelenler diyorum işte. İran'a gireceğiz. Orada da hazırlamadım. Deniz hattından gireceğiz ilk önce. Ondan burada ordular yetiştireyim. Yani ordular çok maliyetli olmayacak tabii. Yani hani İran'a girmemiz lazım bizim. Aslında İran'da hedefimiz. Geride kalan Türkiye abimiz aldı. Ama İran, İran, İran'dan almamız gereken topraklar var. Hem toprağımızı geliştirip daha çok e, yani millete savaş açabiliriz. Çünkü biz Biz yani şu an kısıl kaldık buralarda. Kime dalacağız ki? Ama buradan gittiğimizde burada var. Aslında buradan gidebilirim. Ama burada Rusya var. Kırgızistan gidebilir. Afganistan, Pakistan, Pakistan. Aşağıdan Suudi, Katar filan, Kuveyt, Arap, bir Birleşik Arap Emirlikleri, Umman filan. Her boka inebiliriz.
Yalnız böyle yapamayız. Ondan arkadaşlar denizdeki ordularla gireceğim yeri söyleyeyim size. Bu, bu topraklar, bu topraklara girmem lazım. Şimdi ordu yetiştireceğim. Ana devlet topraklarında ordu yetiştiğinde çok fazla para istiyor. O iş yapmak zor. Gördüğünüz gibi zaten para bitti. Elde yok, avuçta yok falan diyordu işte. Anlayacağınız. Elde yok, avuçta var. Bunu almayayım. Bu Özbekistan benden bir bok istemiş, onu yapalım. Ben neden böyle konuşmaya başladım lan? Neyse. Gençler bu gireceğimiz ordu çok düşük. Çünkü e, paramız eksiye düştü. Ve dört yüz binlik para yok artık. Öyle bir para yok. yirmi binde girmeyi düşünüyorum. yirmi sekiz bin istiyor ya. Para sıkıntısı var. Hiç bir milyon görmedik. Enflasyon çıkmadı. Enflasyon işte. Bir ki bir ülkede enflasyon çıkmazsa o ülke hiçbir zaman zengin sayılmaz. Bu benim yani, yani bu benim ana görevim işte. Nereye gitmişimdir la? Tam üstüne aşırı geldim be. Şimdi mallara yatırımımızı bağ yaptık. Bolca götüne gir şuraya. Hazırlıksız beklemişler bizi. Evet, paramız eksiye düştü. Bu savaşı kazan kaybedeceğiz. Biliyordum bunun olacağını. <coughs> Burada bir hatamız oldu. Bu hatayı düzelteceğiz arkadaşlar. Aslında şu an barış imzalayabilirim. Kabul ederlerse tabii.
Yes, kabul ettiler, kabul ettiler, kabul ettiler. Evet arkadaşlar, kabul ettiler. İran'dan almamız gereken tüm toprakları aldık. Şimdi ise yapacağımız şey çok belli. Türkiye'den toprak almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, su içtim. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar. Topraklarımızı yaydık. Yani Asya Avrupa ortası denilince, büyük ülke denilince akla, büyüye geçen ülke denilince akla ilk biz geleceğiz. Türkiye'nin bu hale alması kısa sürede bizim Türkmenistan'ı çökerteceğim. Konuşmaya gerek yok. Türkmenistan bugün bitiyor. Bay bay. Seni bu arada da bitireceğim. Ekonomi de bağlı. Neyse. Evet. Türkmenistan'a bay bay deyin. Türkmenistan sonra Özbekistan. Ne Kırgızistan yok. Kırgızistan olmaz. Çin'e bağlı orası. Yani Çin'e bağlı değil. Çin'e yakın sınırları var. Çin'e sınır olmak demek her an yok olmak demek. Çok hızlı savaş şey yapıyoruz. Savaş gerçekleştiriyoruz. Bu savaşların sonucu bir gün ağaçlar çıkacak yerde ama neyse. Yani durumumuz, bakıyorum şöyle ortaya. Şöyle baktığımda en çok Rusya. Sonra Çin, şuradan Pakistan falan, ama Azerbaycan küçük olduğu için bir baya baya bir dikkat çekecek. Abi Cengiz dikkat çekiyor sonunda be. Hayaller.
Hayaller. Evet. Bay bay Özbekistan'a. Seni severdim ama Taşkent çok değerli bir toprak. O toprağı kimseye veremem. Allah belanı versin. Orduyu kesebilirim. Param var. Parama güveniyorum. Param bitiyor. Bir puanı bitti. Nasıl olacağız? Nasıl olduk? Alamaz ki. Oraya asker koyacaktım. Koyamam ki. Bak kaçırıyorsunuz. Dalın Türk askerleri. İşte Türk'ten çıkmış asker bunlar. Türk'ten, Türk'ten. Oyun süre bize. Aa! Onlar oradan yanılır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sorun oldu. Bir dakika. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. on dakika geçmiş video. Özbekleri topraklardan dev etmemiz lazım. O varmış. Özbeklerin bizden aldığı toprakları geri aldık ve biz şimdi onlardan toprak alacağız. Evet gençler tamam devam ediyoruz. Ee, şimdi devam ediyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyor ve mükemmel mükemmel mükemmel. Alamadım Taşkent'i ve aldım. Evet devam ediyorum ilk Taşkent. E, hemen Şşt. E, evet gençler devam ediyoruz. Mükemmel. Ya e, e, bir dakika arkadaşlar. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük sıkıntılar çok oluyor. Param var. Toprağım var artık. Taşkent gibi yıkılmaz bir kentim var. Orayı başkent yapacağım. Başkent denişecek gençler. En büyük şehir Mazeri'miş. Ama ben en ortaya koyacağım başkent. Rusya buradan girer alıp. Ama bence buraya kimse alamaz. Gana. Hem nüfus bakımından da sağlam bir ülke. Evet artık başkentimiz Gana oldu. Şimdi askerleri silen. Paramız lazım herkes. Şimdi kime dalabiliriz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Kime dalalım? Kime dalalım? Kime girelim? Hindistan alamamız gereken topraklar var. Bu toprakları aldıktan sonra bu adamlar bizden buradan girip buradan çıkıp şuradan girip şey yapabilirler. Ama ben direkt dağılacağım bunları. Bunlar.
Gençler şimdi tamam devam ediyoruz. Ee, ben bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, orduyu hazırladım arkadaşlar. Direkt alalım adamlara. Şöyle yapayım. Bir de dışında şey yaptım ben. Ee, ordu yaptım. Hani kısa oldu ordu. Buralar bana lazım. Ha olduk bir anda. Oh my god. Oha ne kadar çıkarttın sen öyle ya. Ayıp denilen bir şey var ha. yedi bin odun ne ya? yedi bin oh param çok az kaldı. Ah şükür. Ah. Ben diyemedim bay bayı. Ya da para yok. Para kalmadı. Para yok. Para kalmadı şu itibardan sonra. No. I am no. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son bir toprakları kaldı. Buradan kurtulma imkanları sıfır. Bay bay diyoruz. Toprakları almamız lazım da. Şimdi Allah belanı alamıyorum. Neyse devam ediyoruz. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Evet şimdi devam ediyor. Ee, kabul edecekler mi? Ettiler mi lan? Ben bir şey bakamadım. Etmediler. Böyle kardeş. Olacak sekiz puan veriyorlar ya. <laughs> Hindistan abi. Kulun köpeğim olalım kabul et. Yoksa seni deler geçerim. Geçeyim mi istiyorsun? Seni yok edip aradan bunu istiyor arkadaşlar bu. Kaşınıyor.
Hadi üçü de kabul etse var ya. Üçü de reddetti ya. Neyse gençler, devam ediyoruz. Evet. Türkiye gibi gerizekalı bir ülke kardeşimiz varmış burada. Ne oldu lan? Aa, gerizekalı. Demez olsaydım. Mısır. <laughs> Adamlara gerizekalı, adamlara bak adamlara. Ben de bizi de buradan alda duruyoruz işte ya. Şu Ege bölgelerinde. Ses çok yükseldi neyse. Evet gençler, bu video bu kadardı diyeceğim. Dakika kaç olmuş lan? on beş dakikadır videodayım. Bu video bu kadar olmayacak. Bir video yirmi dakika olmazsa o video haram. Yani en azından şu iş bitene kadar kabul et ya. Dalacağım illa da nereden dolabilirim? Direkt ben buradan buradan alsam buradan alamam. Oğlum ben de, benim neden bir şeylerim böyle ya? Sıfır, sıfır. İkisi kabul etse dünya. <laughs> Onun için birinci olmuş ya. Çin'in Çin'in bu kabul etmediği için ona pembe rakam koyacağım. Evet, devam ediyoruz. Çin artık pembe pembe olacak. Çin'e bakın gençler. Seni pembe pembe yaparım işte böyle. Adam ol. Bu video burada bitecek. Bitecek ama bitecek ama. Bitecek ama kabul etmesi lazım. Bitireceğim videoyu ya. Kabul et lan. Sen bunu istedin illa. Direkt şunu alsam. Kabul etmiyorlar. Bak. Toprak yeterli değil. Tamam. Onlardaki toprakları al lan al al. Al. Git. Gitmiyor. Gitmiyor. Ne yapsam ki acaba? Bu çıkartma göndersene bok yerim. Nereden çıkartma getirebilir ki bu? Tüm bölgelere dayayacağım. Gözetme kulesi. Gözetme kulesi. Evet, gözetme kulesi. Bir dakika, yanlış yere yaptım. Gözetme kulesi. Tamam, gözetme kulesi bir de buraya. Bir de gözetme kulesini şuraya yapalım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Neyse, tamam, gözetme kulelerini yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir işim var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ee, bu Hindistan kabul etmiyor davetimizi. Şöyle, şöyle yapsak. Böyle de olmaz. Neyse gençler. Ne yapsak biz şimdi e, bu Hindistan'a ne yapabiliriz? Her yere gözetme kulesi dikiyorduk. Dikiyoruz çünkü her yerden ordu gelebilir. Ondan orduları görebilmek ve hazırlanmak için her su kontrol yapacağım. Her köşeye bak, her köşeye. İlla birinden izin alıp girecek buralara. Ondan e, hemen şey yapalım. E, tamam, bunları da koyak. E, burada koyalım. Yani Kırgızistan'dan da girebilir. Bak bak. Bak bak ordusunu görüyorum gençler. Gördüğünüz gibi ordusu gözüküyor. Hmm, bakıyorum şöyle. Bir de buraya bakıyorum. Bir de buraya bakıyorum. Bak burada koyabilirim. Ama koydum galiba. Ben korkusundan koymuştum bir kere de. Koydum ki. Seviye iki. Ama boşa seviye iki. Evet, evet gençler. Bunu seviye iki yapabilirim. Boş ver sonrası. Ee, şimdi tekrar orduyu dağıt. Böyle güzel bir gelir kazanalım. Seviye üç yapacağım tüm gözetleme gözetleme kurallarını. yüz bin kazanak, bir yüz bin cepte dursun. Yıllardır süren savaş hala bitmedi. Cidden abi bu savaşa ne zaman başladık hala bitmedi. Adamlar bir yerden bir çıkartma yapacak ama neyse. Gereken teknoloji seviyesi. Yapabildiğimiz yerde yapacağım. Buraya dikelim. Liman yapabilirim. Liman. Bakü'de liman vardır. Ondan yapmayacağım. Gençler böyle bir devlet olmuşuz dermişim yani. Hindistan dalamam. Çünkü hiçbir kimse kimse evet kimse unuttuk. Kabul etmiyor ilişkiyi geliştirme bu arada kabul ediyorlar. Benim yani başka derdim yok. Şundan başka. dört üç devlete savaş açıp şuradan gidip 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 burayı alıp bunlarla barış yapamam. İran içimizden geçer. Afganistan dolabı. Mal Afganistan kimse savaşta. Kimse.
Kırgızistan savaşmış. Afgan, Afganistan'ı yeryüzünden sileceğim. Pakistan ile anlaşmayı yapacağım. Ve daha dalacağım direkt. Gel buraya Afganistan. Ama ilk önce para geliştirelim. Hemen arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar yarım saattir yarım saattir kaydı, ka, kaydı başlatmadım. Yarım saattir kayıtsız durum bak böyle. Orada böyle. Bakın bir de şuna bakın. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok fena şeyler konuştuk. Yani önemsiz oldu bunlar. Kaydı unutma, kaydı başlat, başlatmayı unutmuşuz. Özür dilerim. Devam edelim. Asker erişim var. Üç. Kime de alacağımızı biliyorsunuz. Aslında söylemedim. Videoda söylemiştim. İslamabad'ı almaya çalışacağız. Ve bunu Afganistan'da yapacağım. Evet gençler. Hazır mısınız? Ve savaş patlak verdi. Dalın. Hücum. Allah. Bu ordu bakta kaldı, alamıyorum bunu. Püh. İslamabad'ı alıp savaştan çekilmek en büyük hayallerim.
Ay tamam diyorum, inanmıyoruz. Hep oldu gideliyor değil mi? De bunu şey benim için.
Evet gençler. Evet gençler, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne oldu lan? Allah Allah.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, bakalım. Aa, kaybettik. Bu benim topraklarım değil zaten. Hani Pakistan'ın. <laughs> Enayi Pakistan. Enayiler çok seviyorum. Neyse. Var ya ben kontrolsüz giriyorum. Pakistan toprakları kardeşim buralar. Pakistan. Ben şuraya Tamam, ben barışı imzalayacağım.
Durma Neymar.
Ben istiyorum şurayı şöyle. Kabul etmedi. İstanbul'a geri al bak. Pakistan. Sıçayım Pakistan ben sana.
Neymar. Durma Neymar. Neymar. Yürü Neymar.
Lan Afganistan. Gerizekalı Afganistan öldü.
Neymar. Durma Neymar.
Afganistan öldü. Afganistan yok. Onu ben bitirdim. Mal kendisi mal. Afganistan sana yaşatmamışsın. Aa, yaşıyor lan. Mal Çin'de savaşa girmiş.
Yine geliyormuş.
Koş. Kaç. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu heyecanlı bölümde bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye. İşte bu heyecanlı bölümde yeni videoda görüşürüz.